Merhaba arkadaşlar. Biz oyuncak mağazasındaki videomuza devam ediyoruz. Part iki. Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Şu an küçücük bir alışveriş sepeti bulduk. İçinde de malzemeler var. Çok sevdik çünkü Aras markette alışveriş sepeti sürmeyi çok seviyordu. Burada kendine göre bulduk bir tane, değil mi anneciğim? Bunları yerine koyalım. Başka oyuncaklara bakmaya devam edelim. Çok güzeller. Böyle. Aa, ne o? Oyuncak seti. Doktor seti mi? Bakalım. Doktor seti miymiş bu? Evet. Kuaför setiymiş anneciğim. Efendim. Gel bakalım şuradakilerine bakalım bir de. Aa Aras bak ne var. Gel bak bak gitarlara bak gel. Gördün mü? Aras bak. Ahşap gitar. Bak bu da elektronik. <laughs> Gel. Aa Aras bak baba ne bakıyor? Baba robot alacak sana gel. Robot.
Baba çocuğu.
Robot bakıyor babası.
Baba çocuğu.
Neredeymiş robotlar? Nerede düşmüş?
Baba çocuğu. Baba baba çocuğu.
Nerede düştü anne? Aa dinozor mu?
Baba
Robot. Kumandalıymış bir de.
baba çocuğu.
Robot.
Baba çocuğu.
Evet annem. Beğendin mi sen bunu? Bu? Robot. Bak.
Baba çocuğu. Baba çocuğu. Baba bu.
Hı hı.
Baba baba çocuğu.
Burada hep dinozor. Robot. Evet annem.
Baba çocuğu.
Gel bakalım burada ne? Aras bak. Burada da kumandalı arabalar var.
Aa.
Bak kumandalı arabalara bak.
Aa, baba çocuğu.
Aa evet.
Ha?
Evet anneciğim çok güzel şeyler varmış burada.
Aa, baba.
Robot. Bakalım buradaki arabalara böyle. Çok güzelmiş kumandalı arabalar değil mi anneciğim?
Aa.
Evet, orada buldun mu sen? Bak burada da aa gemi.
Baba çocuğu.
Aras bak gemi. Bak burada gemi var. Gördün mü gemiyi? Evet.
Gemi anneciğim. Bak, iş makineleri, polis arabası. Çok güzel. Bak burada da var. Bak, uçak, helikopter. Bak helikopter, uçak.
Çok
Aras bak.
Oo, çok iyi. Bu. Bak,
Evet, uçak. Ay, ay, ay. Gel başka oyuncaklara da bakalım.
Hı hı.
Bak burada çöp arabası varmış. Burada böyle Batman'in arabasından varmış. Gel başka neler varmış. Kocaman bir silah. Tüfek.
Ya.
Sıkı tut ama birazcık ağır, gel. Gel anneciğim. Bak kocaman dağ araçları var. Hepsi çok güzel değil mi?
Çok.
Efendim. Nerede gördün? Helikopter anneciğim. Bakalım. Helikopter ama sanırım bu kırılmış. Beğenmedin değil mi? Kırık çünkü.
Bak küçük diyor.
Evet.
Küçük. Küçük diyor. Bak küçük.
Çuçu mu? Evet, çuçu. Aferin sana, çuçu bulmuşsun.
Küçük diyor.
Evet.
Küçük. Ay bak.
Aa, bu neymiş anneciğim?
Maşallah küçük.
Başka ne varmış sana göre burada? Burada zeka oyunları mı varmış?
Aa, küçük yok. Küçük.
Satranç gibi. Çok güzel.
Küçük. Küçük diyor.
Düt düt de orada.
Bak küçük diyor.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Küçük.
Hoşça kalın.
Bye bye.